Sizin de fark ettiğiniz gibi herkes istenmeyen e-postalar alır. En iyi şekilde korunmanıza rağmen bazıları hala kaçıyor. Ama bir takım savunma yöntemleri ve ekstra uygulamalar istenmeyen e-postalardan kaçmanıza yardımcı olabilir. İstenmeyen e-postalar söz konusu olduğunda konu satırının komik veya işe yarar görünmesine bakmayın. İçindeki içeriği gerçekten görmek isteseniz bile bunları asla açmayın. Bunun nedeni spam göndericilerin genellikle e-postaların okundu bilgisini takip etmesidir. Böylece e-postaları kaç kişinin ve kimlerin açtığını bilirler. Ayrıca e-posta adresinizin gerçek olduğunu ve bu e-posta adresini aktif olarak kullanan bir kişi olduğunu da bilirler. Spam göndericilere bana daha fazla spam gönderin demiş olursunuz. Aynı şey spam e-postalarına yanıt vermek için de geçerlidir. Onların var olduğunuzu ve gerçek bir kişi olduğunuzu bilmelerini sağlıyorsunuz. Başlangıçta ellerine geçen her e-posta adresine spam göndereceklerdir. Bilgisayarlar bir e-posta adresinin geçerli olup olduğunu bilmeden rastgele e-posta adreslerini oluşturur. Suyu test ediyorlar ve nerede balık olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Ayrıca yarışmalara kaydolmak veya web sitelerine girmek için e-posta adresinizi kullanırken dikkatli olun. Çoğu zaman bir kişi ücretsiz bir şey teklif ettiğinde veya bir şey için e-posta adresinizi istediğinde bu e-posta adresini para kazanmak için pazarlama şirketlerine satar ve bu daha fazla spam ile sonuçlanır. E-postanızı herkese açık bir web sitesine girerken adresinize her zaman özel aralıklar ekleyin. E-posta adresinizi et işaretiyle veya olduğu gibi yazmayın. Çünkü bu bağlantının kolayca kopyalanıp yapıştırılmasını ve tıklanabilmesini sağlar. İnternette spam göndermek için e-posta adresinizi arayan botlar dolanıyor. E-posta adresinizi bu şekilde değiştirerek yazmanız botların adresinizi kolayca toplamalarını engeller. Fakat bu e-posta adreslerini okuyan insanlar olması gerektiği gibi anlayabilirler. İstenmeyen e-posta koruması ile ilgili önemli ipuçları şunlardır. 1. Gerekirse üçüncü parti bir anti-spam ürünü kullanın. 2. İstenmeyen e-postaları hiçbir zaman açmayın ya da cevaplamayın. 3. E-postanızı herkese açık sitelere girerken spam botlarının adresinizi almasını ve kullanmasını önlemek için bu örnekteki biçimi kullanın. ahmet@email.com.